E, kayıt.
Kayıtta mıyız? Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar olsun, kanalıma hoş geldiniz.
Kayıt.
S L M, welcome back to my channel arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi.
Ee, pazartesi. <laughs>
Bugün günlerden pazartesi ve biz ne yapıyoruz anne?
Pazartesi moduna girdik ve mutfaktayız.
Pazartesi modunda ne yapıyoruz? Mutfaktayız. Yine ne deniyoruz?
Yine saçma sapan TikTok.
TikTok pratik yemekler. Yine TikTok pratik yemek video serimizin devamını çekiyoruz anne. Biliyorum bir sürü videomuz var bu konuyla ilgili.
<laughs> Pratik, aman Allah'tan ki pratik ye.
<laughs> Ama anne bu sefer önemli seçim, bunlar cidden pratik.
Ee, inşallah.
Yani diğerleri pratik gibi gözüküyor, pratik çıkmıyordu. Ama bunlar pratik.
Ee, eminsin yani.
İnanabilirsin.
Ha, tamam, bakacağız artık ne kadar pratik, ne kadar bulaşık çıkıyor.
Yani birkaç malzemeden bulaşık çıkacağını sanmıyorum anneciğim.
İnşallah. Bakalım mı, gösterelim mi, ne yapacaksın?
İnşallah. Bir göster yani malzememizi bir göster.
İlk e, şimdi kaç menü yapacağım bize bugün?
Şimdi üç tane bir tatlımız var.
Ha.
Ee, bir kahvaltılık şeyimiz var. Bir de ara öğünlük mısırlı bir şeyimiz var. Ara öğün.
Tüy, Allah Allah.
Yani kalorisiz, yani kalorisiz değil de light diyelim o ara öğün.
Yani ben de hepsinden yiyebilirim.
Sen de hepsinden yiyebilirsin. Zaten şundan birkaç parça, bir parça yesin yeter zaten. Küçük bir parça.
Zaten ben o kadar şeyler. Hadi bakalım bir neymiş. İlk menüye bir bakalım.
İlk tatlımızı yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu soğuması gerek.
Durun. Hı.
Burada bir paket çilek almıştım aslında ama yarısı çürümüş maalesef.
Aslında bu videoyu hafta sonu çekecekti.
Aynen iki gün önce çekecektim.
Söylemiştim. Dün uykuda kaldığı için <laughs> çekemedim.
<laughs> Ne abi, eşeği zor yetiştik valla.
Ha, ne var başka?
Sonra biz de dedik yanına üzüm atalım.
He.
Üstüne çikolata eriteceğiz ve şu meyvelerimizi yoğurtla karıştıracağız. Burada vanilya yoğurdum var.
Hmm. Hı hı.
Ama siz tabii normalde kullanabilirsiniz.
He.
O size bağlı.
Aa Kadir, ne fikir geldi.
Ne geldi?
Sen böyle istiyorsun ki böyle güzel güzel yuvarlak yuvarlak olsunlar mı çikolataların?
Yo. Yo.
Böyle benim böyle demirlerim var doldurlak doldur. Onların içine doldurup dondururuz.
Ha.
Yuvarlak yuvarlak çıkar.
Öyle de olur ya da normal barzu.
Bana benimkini öyle yapan mı?
Tamam. Anne nerede o demir?
Gel.
Sen getir anne. He. Çikolata. Bu arada arkadaşlar, bu arada e, suyumuzu bile ısıtmaya verdik şurada.
Sen devam et. Sen devam et. Kamera sende.
Çünkü çikolatamızı bunun üstünde eriteceğiz buharla.
He. Aslında poşetle e, kaynatabilir.
Annem de burada kahvaltıya bir şeyler yapmış da anlayamadık.
Ama e, Kadir dedi ki
Heh. Hocam kabımızı aldık. Şöyle. O zaman ben bir çileklerimi doğrayayım.
sen bir doğramakla başla.
Aslında isterseniz sade çilekli yapabilirsiniz. Ee, sade üzümlü yapabilirsiniz. Şeftalili yapabilirsiniz.
Aynen, sevdiğiniz meyvelerden yapabilirler değil mi?
O size kalmış.
Ha şöyle.
Küçük küçük doğru. Kadir koskoca bıçağı niye aldın ki adam kocaman?
Anne öyle işte şey olsun diye.
Buldum, buldum. Frypenimi buldum. Hı. Benimkini buraya yap Kadir. Ben üzümlü çilekli karışık istiyorum.
Bence hepsini karışık yapayım biliyor musun anne?
Bence de karışık yap gitsin, ne uğraşacaksın ki onlarla Kadir.
Şöyle.
He.
Doğruyoruz anneciğim.
Evet, e, ustamız büyük bir sevgiyle e, çilekleri çok nazik bir şekilde alıp da <laughs>
Bu bıçak da biraz <laughs> büyük geldi. Elimi kesin de işe gitmeyeyim. Ya şaka yapıyorum arkadaşlar. Bu arada bugün gececiyim.
alıp da doğruyor. Yine gece şifti. Sabah gelecek yine.
Ee, saat akşam dokuzda gidiyorum. Bugün geldim, bugün yine çok değişik bir duygu biliyor musun anne?
Niye ki?
Mesela sabah işten geliyorsun.
He.
İştekilerine diyor sonra görüşürüz.
<laughs> E yine işe gideceksin işte.
Vallahi.
Akşam gidiyorsun. Sabah gidiyorsun, akşam geri gidiyorsun.
Ama güzelmiş çilekler. Wow.
Tadı iyi mi? Aslında birkaç tanesini de Simiş yedi.
Ya.
Birkaç tane de Azat gömdü.
Biraz da çürüdü.
Biraz da çürüdü gitti.
Çilekler de çok çabuk çürüyormuş vallahi ya.
Onu anında yiyeceksin çilekler. Zaten e, dükkandan bizim evlere gelene kadar arada epey bir zaman geçiyor. O yüzden çürüyor hemen.
Çilekler çok hassas bir meyvedir. Bunu unutmayalım.
Sevgi dolu bir meyve diyor yani Kadir ustamız öyle diyor.
Hassas hassas. Her şeye küsüyor çilekler.
He, doğru söyledi.
Ha. Ama anne o kahvaltılık tarife seviniyorum bak. Daha kahvaltı etmedim çünkü. Direkt kahvaltımızı da ederiz. Ama bu meyve biraz fazla oldu biliyor musun?
Evet. Olsun olsun yap. Yerler Kadir, sen canavar gibiler evdekileri bilmiyor musun?
Daha çileğin böyle ucunu ucunu yemeyiz biz. Onlar hep şey sağlıksız.
Zararlı mı? Ben yiyorum.
Sen anne öyle şeylere inanıyorsun çünkü sen onlar... Nah, get go on anneciğim. <laughs>
Ya Kadir ben yapıyorum ama sakın siz yapmayın yavrum.
Ha. Hoppa, şimdi çileğimizi attık değil mi anne?
Evet.
Allah yarısı da kenara gitti zaten. Bayağıdır mutfakta yemek videosu çekmiyorum anne, neden?
Niye çekmiyorsun ki?
Kaplumbağa deden.
<laughs> Kadir. Sabah sabah.
Bir de içine hop üzümlerimizi attık.
Üzümleri dök. He, isterlerse doğrasınlar. Bizimkiler minnak üzüm.
Minnak üzüm. İşte ondan doğramak zorunda değiliz.
He. Ben sana şey vereyim Kadir o zaman.
Ha.
Tahta kaşığını.
Efendim anne.
Ana hem de bu comcukla alır böyle koyarsın yoğurtla şey dersin.
Abi ben bunları nasıl karıştırayım?
Karışır karışır.
Karıştırırım. Bir de vanilya yoğurdumuz.
Evet. Ee, ve doğradı.
Karıştırıyoruz.
Ve bu arada hiçbir şeker, bunu söyledin mi, sade yoğurtla da yapabilirler.
Ne dedik ya?
Ha dedin mi? Duymamıştım ben. Neredeydim o?
Allah üstümü yine batırdım, Allah kahretmesin.
Ya geçmiş olsun Kadir, anana çekmişsin ya.
<laughs> Allah kahretmesin.
<laughs>
Bu arada dışarıda bir fırtına var, bir fırtına var anne.
Vallahi donduk resmen ya. Kemiklerim titriyor. Zaten hastayım, daha geçmedi.
Şimdi anne bir yoğurdumuzun tadına bakalım. Ya bu yoğurdun rengi niye beyaz?
Hmm, vanilyalı yoğurdu severim. Aa Kadir şeyli de çok güzel oluyor biliyor musun onu? Ba- bana bir tane sağlıklı yapabilir mi?
Boğa. Ne?
İçine e, yulaf da katabilir miyiz bir tanesine? Yulaf, e, kuru üzüm, taze meyveler.
Anne sen atom mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım ki. O bence daha sağlıksız da yaparız.
Onu bana yap. Biraz da fındık fıstık koyalım mı Kadir?
Bence daha sağlıksız da seninki daha bol kalorili. kalorili.
Vallahi ha şey yulaf.
Yulaf.
Tehlikeli mi yulaf?
Şey, o dediği şeyler.
Ha, şimdi bu ustanın elini gösteriyoruz.
Şöyle karıştırıyorum abicim. Ha. Seninki bunun içinde mi olsun? Ha, seninki değişik mi olsun diyordun.
E sen dedin çok kalori olur ya.
Olur.
Boş ver, ben de sade yiyeyim ya. Çok koyma bana. Heh. Çünkü sonuçta ben ne beklediğini <laughs> bilmiyorum Kadir.
Anne bak sen bu tariflerime hiç güvenmiyorsun.
Tamam tamam yeter bana o. Ha. Oo.
Sonradan tarif istiyorum bak anne.
Şöyle alıp alıp e, fırlatıyor tepsiye.
Kameralara konuş.
Hı.
Bak anne pratik işte, bunun nesi zor?
E, küçük küçük biraz yapsan da herkese yetse diye düşünüyorum daha sonra.
Anlamadım ki. Anne bana yetsin yeterli.
Neyse benimki var.
Bak tam çıktı biliyorsun.
He. Aa, tam herkese bir tane.
Dört tane işte. Herkes dedin evde kim var anne?
Simiş, Sara, ben, Azat, sen. Hey!
Esimiş nerede?
Drone'um gelmiş mi?
Ne gelmiş?
Ne gelmiş mi?
Drone'um, drone'um.
Ne durumun?
Hayır, sipariş ettik.
Aa! Aa Azat dur.
Sipariş ettik.
Dur abi batırdı. Aa, yapıştı birbirine.
Azat dur, birleşiyor birleşiyor.
Sipariş diyor benim drone'um.
Yemek mi o ne?
Drone, bu drone'um.
Dürüm mü acaba?
Ay drone'um.
Tulum mu?
Drone'um.
<laughs> Vallahi anlamıyorum seni Azat. Dur gel bana telefonda göster.
Ay drone.
Aa anne biz çok affedersin de salak mıyız biz?
Niye ki?
Ay drone'um.
Biz çikolatayı niye eritiyoruz, bu da buzlukta donacak?
He. İşte TikTok seni böyle salak yapar kardeş.
Ama senin fikrin de o iş bu ya.
Anne drone diyor.
Ben ne bileyim donacaktım onu unuttum.
Arkadaşlar bu şimdi böyle buzluğa gidiyor. İnşallah diğer tarifler çekene kadar biter. Ve diğer tarifte donacak işte.
E hadi dedik ki donmadı. Yani hadi sen iş saatine kadar donma.
altı saat var daha.
Ha, donar ya o yoğurt iki dakikada donar.
Donmazsa video iptal.
Yo yo donar donar.
İyi hadi görüşürüz.
O en üst göze koy da.
<laughs> Sen yemek ye öyle çekeceğim videoyu. Şimdi anne mısırını getireyim.
Anne bu ne? Kardeşler arası yemek kavgası.
Anne ben sabah
Arkadaşlar diğer tarife geçtik. Diğer tarifimiz sade mısır. Ama şu lazım.
Hatta tabak istiyor. Azad'a bir tabak verin, pasta yiyecekmiş Simiş.
Bir saniye.
Mutfak niye böyle kalabalık?
Ee, bu arada mutfağımız mutfağımız yine birbirine karıştı. Bütün çocuklarım şu an e, yeme telaşına düştüler. Kadir, senin video çekme zamanın yanlış oldu.
Ha şey yok mu?
İş saatine denk geldi.
Anne bu acı mı?
İşte hayat.
Yo güzel tadı.
Şu suyun dur ya.
Yoğurt dök yesinmiş. Şimdi sen ne istiyorsun? Anana söyle.
Şüssel yok mu gri?
Gri şişse.
Ana <clears throat> ben buna Melih'e aldım ondan.
Nereden bundan?
Amazon'dan.
Kadir o cam şişsin bir tane daha çıkarabilirsin.
Bu orijinal ama gümüş.
Bıçak kesmiyor Fuat abi.
Cam cam istemiyorum.
Bıçak kesmiyor Fuat abi.
<laughs> Ah biri de pasta getirmiş bu.
Bu ne pas? Ay şey nerede gri şey?
Ev çılgın. Aa, Kadir kurban oldum. Şişsil alsana.
Yok ben onda yapmam. Videoda onda yapıyorlar. Ha işte. Ha işte bak.
Aa.
Restoran sahibi gibi.
Aso. O pastayı da bir ver.
Sana pastayı gör. Ne kadar yemiş bir şişman.
Bakın bir şişko işte. Duymazsın.
Şu, şurada bir görelim.
Geldi. <laughs>
Yiyoruz.
Ha, şimdi ne yapıyor Kadir?
Şimdi arkadaşlar.
Kadir yani bak, bak kızlar bir şimdi mantığa bak, azıcık mısıra bir aldım kocaman şu sıla. Küçüğünü vereyim sana.
Anne sen bilmiyorsun da.
Burada da mısır var.
He, o dünkü.
Sen bilmiyorsun da burada arkadaşlar haşlanmış mısırımız var, tamam mı?
Şimdi sana elini çekiyorum Kadir, tamam mı?
Daha çekebilirsin anne.
He.
Ha, malzemelerimi çıkarayım. Daha elimi çekme anne.
He. Evet, şu ma bu malzeme listesinde ne var Kadir Usta?
İçine e, baharat atacağız. Pul biber atıyorum.
Hangi baharat? Ha.
Kekik atayım biraz.
He.
Biraz e, işte arıyorum şu an anneciğim.
Karabiber yok mu içinde karabiber? Aa bak orada.
Aa, ekmek de yok.
Nerede? Ha. Biraz karabiber.
Dım.
Açabilirsin anne çünkü bu video aşırı pratik bak. Mısırımızı böyle bir... Allah mısır niye böyle sert ya?
Çok pratik ya.
Anne. <laughs>
<laughs> Ha, mısırları keseceğiz.
Ha. Şimdi anne videoda ne yapıyor biliyor musun?
Bence küçük bıçak alsan daha başarılı. O bıçak e, şey der. Ha, öyle kesti mi? Ha, şöyle şerit halinde kesti.
Böyle büyük kesmedi de bunun yarısı gibi kesti.
E sen onu ortadan bölebilirsin.
Ben, ben bunu nasıl görmezden gelirim?
Nasıl mantıklı, nasıl mantıklı konuştun?
Ya.
Yemin ediyorum bak.
Ben bunu nasıl görmezden
Şu an hiç akıl edemedim onu. Vallahi bak ciddi diyorum anne.
Yok senin.
Anayım ben Kadir, her şey bende mevcut.
Dalga geçmiyorum ha.
Bunu nasıl görmezden gelirim ben?
Vallahi. İşte makarna buldu, acı bir sevini. Vay vay, bu çocuklar beni öldürecek.
Bak.
Ana dört köşe.
Azıdan mısır ye.
Al sana oyuncak hazırladım.
Onu, onu
<laughs>
Oyuncak.
yiyemezsin.
Oyuncak.
Oyuncak değil. <laughs> Niye kandırdın çocuğu?
Ee, bu arada demin Azat ne demek istediğini de anladım.
Oyuncak mısın?
Trohe.
Oyuncak mısın?
Nasıl kokası çok sesli, kusura bakmasın.
İçinde su yok ha, öyle açtı gitti.
Ha.
Trohe diyormuş. Kızlar video çekiyorlar ya yukarıdan. Ona şimdi.
Bro. Şimdi arkadaşlar her şeyimiz hazır. Annem sağ olsun pul biberimizi doldurdu.
Hı? Hı.
Biraz zeytinyağı atıyoruz şeyimizin içine.
Bir yemek kaşığı kadar. Usta dedi zeytinyağı atıyoruz.
Hop.
Ha.
Tamam, stop.
Stop.
Fazla da biraz şuraya. Annemin içinde kaldı biliyorum. Ha. Şimdi anne biraz pul biber atıyorum.
Dur şunu şöyle bir dakika Kadir, dur bir. Kırık yapıyor ya, dur. Hı. Şimdi tekrarlar mısın?
Pul biber atıyorum.
Elma.
Onu tekrarlayayım dedim.
Ama ne kadar koydun?
Anne ben bunu hepsini ben bitirdim geçen.
Vallahi acı değil mi?
Yo. Acı da seviyoruz. Biraz kekik atıyorum.
Ha, muz mu istiyorsun Azat'ım?
Ve elma aldım.
Kekikimizden.
Hayır, elma al.
Burada karabiberimiz var.
Anne mutlu.
Ha, muz da.
Hop. Karabiber o kadar sevmediğim için fazla atmıyorum. Çünkü ne bileyim.
Bana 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 bana.
Burada da yeni bahar, yeni bahar mı? Baharat.
Aa, he, yeni bahar.
O nasıl bir şey yeni bahar?
Bir sürü baharatlar karışık.
Be beşinci mevsim mi bu?
Kimyon, o, bu, şu.
Anlamadım.
Aynen.
Ha. Şimdi anne bak. Hop. Şöyle güzelce yediriyoruz anne.
Hı.
Bunun yanına sarımsak sosu aldım bu arada. Şu.
Evde olmayanlar ne yapsın?
Ee, mayonezle yesinler.
Kendi. Yok yani kendi hazır normal yoğurda sarımsak yapsa olmaz mı?
Anne işte karıştırma oraları.
Hani evinde yoksa ne yapsınlar?
Anne oraları, oraları hiç karıştırmayalım. Ha.
Ve mısırlarımız hazır. Böyle şimdi şey diziyoruz.
Aa.
Ha, tepsim buradaymış.
Çok merak ediyorum. Gerçekten hırt hırt yapacak mı? Japon amcanın yediği gibi.
O Japon amca da hırt hırt mı yapıyordu?
He, böyle ıstırdı, böyle kırt yap.
Bu mantı işi bir şeyde yanlış yaptık ya.
Simiş mantıyı bekle. Hani su kaynadı mı da Simiş?
Ha.
Bilmiyorum, kaynamamış galiba.
Bazı yerleri fazla baharatlı olsun.
Simiş bu arada çiğ suyla yaptı, kaynamamış. Simiş kapattıydık biz.
Vallahi de.
Ha, onlar ne yaptı bir de?
Ses yapıyor diye kapatıyor.
Hiç mi fark etmedi sudan duman geldi?
Ana şaka mısınız ya?
Ağlayacak şimdi.
Ya bir sen şaka ağlama kızım, yeni dönüyorum.
Ha, ve arkadaşlar ikinci, anne beni çeker misin?
Biz Ha.
Annem de daldı gitti. Ve ikinci tarifimiz de hazır. Şimdi bunu fırına atıyoruz.
Hı.
Böyle beş on dakika civarı fırında duracak, sonra görüşürüz.
Fırını da iki yüz elli dereceye açtık.
iki yüz altmış anne, yalan konuşmayalım.
<laughs> Kadir öyle bazılarında iki yüz altmış yok fırınlarında.
Ha. Ha.
En son iki yüz elli. Topla bakalım.
Hmm.
Usta her zaman mutfağını kendisi toplar.
Ustayı mutfağı kirli bırakmaz.
Bence de bırakmamalı.
Şöyle hop.
Anneleri kızdırmamalı.
Bak nasıl toplandı anne. İki dakikalık iş.
Heh.
Evet arkadaşlar, anne bir gösterelim. Mısırlarımız hazır. Ortasına da <laughs> bu nasıl bir çekim?
Vay. Yo, ben şey mısırları detaylı göstereyim.
Ortamızda da sosumuzu hazırladım, böyle sarımsak sosu. Direkt bir tadımına geçelim anne.
Evet, dur kamerayı şöyle indireyim.
Bence gayet daha duman atıyor. O kesin sostan anne. Tuz atmadık ya, bence sostan dengeler.
Evet. Ver bir tane bana.
Hmm. Sostan dene.
Yo, sosu sevmiyorum ben. Vallahi.
Dene dene. Mutlaka.
Ben de her sosları hiç yemiyorum kızlar.
Azat gel. Süper vallahi benim. Acaba yağda yapsaydık nasıl olurdu?
Hmm. Çok ağır olurdu. Böyle çok güzel olmuş.
Değil mi?
Kızlar acayip güzel.
Böyle normal yemektense anne, böyle yemek tercih ederim yani.
Böyle yapıp misafir sofranıza indirebilirsiniz.
Ben misafirlere.
Vallahi. Hani tabii tek iki mısırla değil de üç dört mısır yapın. Çünkü gerçekten hepsini yerler.
On üzerinden kaç puan anne?
on üzerinden on vereyim. Bu sefer tutturdun Kadir TikTok'a.
Ben dokuz veriyorum.
Niye?
Çünkü bir şeyler daha iyi olabilir. Ama bilmiyorum ne.
Tuzlu olabilirdi.
Yo, tuzu bundan yiyince dengeliyor da. Ben dokuz veriyorum. İçim öyle rahat edecek. <laughs>
Ben de size bir e, farklı bir tüyo vereyim. Eğer mısırın böyle tuzlu istemiyorsanız içerisine biraz bal e, ya da şey bal falan katabilirler fesüsün tatlı yapmak için.
Hmm, tatlı olsun diye. O zaman anneciğim sen on verdin, ben dokuz verdim. O zaman
Ben de sevdim. Ben gerçekten sevdim.
direkt diğer tarife geçelim mi?
Geçelim Kadir Usta ya.
Hadi geçelim.
Geçelim ya.
Hadi geçelim.
Hmm.
Gel bir tane daha ver ha. Kahvaltı yönü yaptım ama güzelmiş ha. Çerez gibi.
Hı.
Hı.
Arkadaşlar şimdi sıra üçüncü tarifimize geldi. Anne gel bir malzemelerimizi çekelim. Burada pratik bir yufka böreğimiz var.
Hı.
Yine pul biberimiz, tuzumuz, maydanozumuz. Annem biraz beyaz peynir indirdi şuraya. Yumurtamızın içine biraz süt ilave edeceğiz. Mozzarella'mız ve yufkamız. Böyle bir parça kestik. O zaman direkt anne başlayalım çünkü acıkmaya başlıyorum. Böyle iki yumurtamızı kırdık bile. İçine böyle biraz şu kadar süt attım. Tamam mı anne?
Dur ben kamerayı şuraya indireyim.
Ha, indirebilirsin. Şimdi şu güzelce bir çırpayım.
Hı.
Oo, bak tam videodaki rengini aldı biliyor musun anne?
Bu arada taze maydanoz falan kullanabilirsiniz. Bizde yoktu. Kurusunu kullanıyoruz.
Evet. Ha.
Aa, bu, bu soğanlısı da çok güzel olur biliyor musun Kadir?
Ne?
Taze yeşil soğan.
He, iyi olur da neyse boşver.
Karıştırmayalım. <laughs> E şimdi ne yapıyorsunuz ustam?
Şimdi anne bak videoda nasıl yaptı biliyor musun?
Bence onu hiç açma. Öylece yuvarlakça doğrasaydın ya.
Bak.
Elinde bir böyle bir böyle köşesinden.
Bak anne. Öyle çok büyük olurdu.
Ha.
Şöyle şöyle.
Şöyle şeritlere atacak içine.
Bizim bıçak da kesse. Makas pardon.
Einmal von die Seite, einmal von die Seite. Genau, dass es klein wird. Ha.
Niye Almanca konuştun anne?
Aa, bilmiyorum ki niye Almanca konu.
Şimdi izleyenler sandı sen onlara küfür ettin belki.
<laughs> Yok yok dedim, bir böyle bir böyle kes dedim hani küçük olsun diye.
Allah, kimseye güven olmaz bu devirde anne.
Hayır yufkaları atmasak diyorum.
Kendileri gidiyor, ben ne yapayım? Allah Allah.
Uçurmasanız Kadir Usta be.
Açlıktan bir elim ayağım dolaştı. Neyse şöyle şöyle.
Ee, bence ilk bunu yapacaktık Kadir.
Ama iş saatime daha var ya. Şimdi aslında yersem çok kötü bir saat yemem için biliyor musun?
Niye? Yine acıkırsın. Yine ye işe gitmeden.
Yine olmaz işte.
Küçük bir ekmek arası alırsın.
Ha. Ama kesmesi ne güzel.
He.
Bu kadar yufka gözüme çok gelmişti de.
Ancak.
Tam olacak gibi değil mi?
He. Bir, bir çatala karıştır istersen.
Bir saniye şunu da kesin de içimde kalmaz.
<laughs> Yok biraz kat kat.
Bakayım. Biraz daha katalım. Neyse bunu doğrayak da anne. İki gün sürecek bu galiba.
Hadi onu doğra gel. Kapat.
Evet arkadaşlar şimdi. Anne bu da çıkmıyor ki içinde.
Onu aç aç. Aa Kadir aklıma fikir geldi Azat'ın dedik.
Böyle biraz maydanoz ne?
Bunu böyle aynı böyle yufkalar içine sucuk mucuk da doğrayabilirsiniz.
Ee, doğrayabiliriz de. Şimdi buzlukta ki hepsi.
Yo yani mesela genel olarak değil mi?
Biraz da pul biber.
Sosisli ya da sucuklu, patatesli.
He, her şeyle kavurmalı falan.
Hmm, kavurma dedin ya.
Yap da yek anne.
Doğru, kavurmalık et var ondan yapak.
Şimdi biraz da tuzumuzu atıyorum. Tuz önemli.
Tuza dikkat edelim. Çünkü e, peynirimiz de tuzlu. Heh. Yeter bence.
Anne benim böyle tuzlu.
Hmm. Yine güzel bir pul biberli Kadir karışımın çok güzel görünüyor yani.
Tuzla aram süperdir benim. Biraz mozzarella atıyorum. Şu mozzarella böyle süzülecek biliyor musun?
Allah. Bu kadar yeter.
Kat kat istersen bol peynirli olsun, sen seversin.
Biraz şöyle bir peynirden ezeyim biraz. Azat niye bağırıyor acaba yine?
İmdat diyor.
<laughs> Şöyle beyaz peynirin de hafiften tadı gelsin.
Hmm. Yani peynir seçimi siz onlara kalmış değil mi?
Sen,
Ne seviyorlar?
sen biraz daha mı kat diyordun?
Biraz mozzarella olsun yani. Çünkü senin için diyorum, sen peyniri seviyorsun ya.
Ha, biraz şöyle.
Yoksa yiyeceğimden değil ya.
Ha, tamam. <laughs> O zaman arkadaşlar bunu karıştırayım, bir görüşürüz. Ve arkadaşlar tavamızın altını full açtık ve biraz tereyağı attık ki güzel tat versin. Ama altını kısacağız şimdi. Kısık ateşte pişecek kendisi.
Evet. Kız, tava iyice ısındıktan sonra kısıyoruz. Tamam.
Şöyle şey yapayım da.
Ve hiç ellemiyoruz. Öylelikle pişirmeye bırakıyoruz.
Aynen. Kayıtta mıyız anneciğim? Evet arkadaş, <laughs> Azat, Azat buraya tuttum çünkü acı, Azat acıkmış.
Kayıttayız.
Görüyorsun anne. Bak.
Wow, güzel oldu.
Bak. Bak.
Evet.
Bak. Azat bak.
Böyle bir e, omlet gibi oldu değil mi Kadir?
Bak. Bak. Ay dil mi değdirdi?
<laughs> Evet.
Omlet gibi bir şey oldu anne.
Bu ekmek değil ki.
De, yani şişko olursa küçücük tava alın ve çok yap.
Anne bu ekmek
Şöyle
Ama böyle bence
değil.
anneciğim böyle.
daha güzel.
O.
Ben de yiyeceğim.
Önemli. Önemli sesler bunlar anneciğim.
Oo, Kadir çıtır.
Ben de yiyeceğim.
Bu arada kısık ateşte pişirdik.
Evet.
Biraz adım.
Heyecanlıyız.
Azat, Azat da benden
Azat
Ben alayım.
iş.
Azat alsın. Azat bir tadına bak önce.
Tamam niye bak. Hmm.
Güzel mi? <laughs> Recep İvedik gibi. Üfür üfür Azat'ın ağzını üfür.
Hmm. Gayet güzel mi?
Aa, güzel. Az bir şey de ben tadayım tadına. Bir de ben bakayım.
Hmm.
Hmm.
Hmm, süper. on üzerinden dokuz buçuk.
Hmm. <laughs> Bıçağı niye kestin?
Oha.
<laughs> Ya yazık.
Bilmiyorum, öyle içimden gelmedi. Azat beğendin mi?
Evet, ben de beğendim bunu Kadir.
Ben de beğendim, çok güzel. O zaman arkadaşlar hepimiz beğendik.
Yani
Sen ha, kaç puan dedin?
ben puan demedim ha. Ben de dokuz buçuk vereyim.
Niye demedin? Niye?
Evet, bıçağını kestim işte.
Yiyecek mi?
Bıçağını kestim.
Ha. Şimdi tek tatlımızın yani o yoğurdun donmasını bekliyoruz. O donduktan sonra onu da sonra görüşeceğiz anneciğim.
He. Ona herhal akşam artık.
Ben de gidip kahvaltımı yapayım geleyim.
Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Şunu.
Evet arkadaşlar, hepinize ertesi günde merhabalar olsun. Dünkü dün bu TikTok pratik tarifimiz yetişmedi. Çünkü bayağı donması lazımmış. Bayağı buzlukta kaldı bunlar. Şimdi çikolatamıza bandırıp Azat niye bağırıyor?
Saklambacı kan.
Ha sen annemle saklambaç oynuyorlardı.
Gelin mi?
Çikolatamıza bandıracağım. Geri biraz dolaba atayım ki çikolatası donsun. Sonra video mecbur devam çekeceğiz. Yine bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok da pratik değil bu ya.
Evet ve Kadir'in çok çok pratik dediği pratik tarifi üç günde ancak hazır oldu. <laughs> Şöyle seni mi göstereyim?
Evet, beni de gösterebiliriz. Hani videodayız yani.
<laughs>
Evet arkadaşlar, işte dün bitmedi bu muazzam tarifimiz. Vallahi bir günde anne şeklimiz nasıl değişmiş.
Çok yakışıklı olmuşsun Kadir.
Vallahi genç ve dinamikiz artık.
Genç ve fresh olmuşsun. Ana beni evlendir diyorsun yani.
Anne bu gen <laughs> genelde pratik tariflerimiz tutmuyor anne, bak videoda böyle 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 yapıyor, tak kesiyor.
Ha, hadi yap. Çok sessiz oluyor şu an. Ee, doğru kırt yaptı.
Ama bizim çok mu buzluğa attık acaba?
Aa, çok güzel olmuş. Yok.
Bakayım. Anne bu işte bir terslik var.
Kadir bu seni yoğurdun eriyor. Bak donması lazım. Bence bunu ye. Bu daha donmuş.
Yo, bu neyim?
Hadi. İyi. İyi. Nasıl? Hiç sevmem. Yapmasınlar bunu.
Hmm, kötü değil. Vallahi kötü. Tadına bak.
Bakın. Dişlerim donmasın Kadir.
Biraz ön yargıyla yaklaştım da o kadar kötü değil.
Bakın. Ah, ağzım dondu.
Ben çünkü dişimi daha yeni fırçaladım ya. Ha.
Bence ne yapsınlar biliyor musun? Direkt ben çikolatayı da eritin. Bu malzemeyle yoğurtla birlikte karıştırın, öyle dondurun yiyin arkadaş.
Ya da öyle. Ama anne bir gideri var. Bir gideri var. Ama videoda kadındaki yoğurdu nasıl erimiyor? Ne koymuş? Belki bizim yoğurdumuz suluydu ondan.
Manda yoğurdu kullanmıştır Kadir.
Anne ya.
<laughs> Yok kötü değil, yenir.
Boş ver. Tarif zaten sevmedim. Sevmediğim şeyleri tutturmuyorum ben.
<laughs> Bence denemeyin, çok uğraştırıyor. Pratik de değil.
Yani çok zaman alıyor.
Aşırı zaman alıyor. Onu bekleyeceksin, sürekli kontrol edeceksin. Ertesi gün kalkacaksın çikolata yapacaksın. Oo.
Aman hiç uğraşma.
Ama mısırı mutlaka yapsınlar.
Mısır deneyin. Bir de o tavadaki şeyi de deneyin, yufkayı.
Mısırı derim. He, börek de fena değil.
Ama mısır en iyisiydi değil mi?
En güzeli mısır.
Mısır iyiydi. O zaman anne direkt videomuzun sonuna gelek. Çünkü malum da sanayiye gideceğim.
Gerek. Sana aylığı geldi ya, nerede harcayacağını bilmiyor, <laughs> sanayiye gidiyor.
Bir de oradan akşam yine iş. Ne yapayım anne, gün, sanayi günlükleri. O zaman arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda <laughs> görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Bay bay. Aha ben de hamur yapacağım. Benim hamurum orada.
Aa, annem de köy ekmeği yapıyor bu arada.
Sen istedin ya saat ekmeği yap.
Aa, danke schön anneciğim.
Hadi götür şu yoğurtlarını, kim yiyecekse. <laughs> Sonra gelir yer, tam o yer.
Yeriz yeriz.
Erimeden buzluğa at bence. Bu hep eriyor ya Kadir.
Ee,
Hadi bakalım.